İlk hedef olarak hayvanların e, toplatılması veya öldürülmesi, yine esir tutulması üzerinden e, projeler ve katliam projeleri sürekli sunuluyordu ve bununla oy devşirilmeye çalışılıyordu. Şimdi bunun e, farklı bir biçimde tekrardan e, seçimler sonrasında belediyelerin e, el değiştirmesiyle veya farklı iktidarlar, farklı egemenler tarafından e, yeni e, rant ihaleleriyle daha farklı katliam projelerine evrilmiş durumda. Bir yandan Yeniden Refah Partisi'nin söylemleri yine işte ahlakla birlikte e, ahlak yoksa başıboş köpek vardır dercesine yine köpekleri suçlayan ve kriminalize eden e, nefret söylemlerinin arttığını görüyoruz. E, yine Büyük Birlik Partisi'nden işte onun e, başkanı Mustafa Destici'nin açıklamaları yine hayvanlara hedef gösterir nitelikteydi. Bir yandan A K P ile birlikte bu e, faşist koalisyonun sürekli e, M H P ve diğer B B P gibi ortaklarıyla birlikte hayvanlara hedef aldığı ve örgütlü şiddet söylemini sürekli yükselttiği bir durum var. Böyle bir e, politik atmosfer daha da yayılıyor. Bu nefret söylemleriyle birlikte hayvanların toplatıldığını da görüyoruz. Şanlıurfa'da görüntüler geldiğinde çocukların da aslında o istismarın bir biçimi olarak o istismarın bir parçası haline getirildiğini görüyoruz. Bir yandan köpekler toplatılıyor. Orada çok feci işkence görüntüleri var ve orada çocuklar var. Kamusal alanda böyle görüntülerin yayılması ve çocukların da buna dahil edilmesi aslında durumun ne kadar vahim olduğunu gösteriyor bize. Bir yandan seçim öncesi dönemde de gerçekten İstanbul'daki barınaklarda işte Ümraniye, Beykoz Barınağı veya işte C H P'nin de elinde olan Kısırkaya gibi şehrin en ücra köşelerinde veya A K P'nin uydu kentlerinde inşa ettiği onca katliam merkezi barınaklar var ve buradaki katliamlar da sürüyor. Yani bunların topyekün gerçekten faşizmin kurumsallaşma sürecinde artarak ilerlediğini görüyoruz ve bunu çocukları, kadınları, L G B T artıları, pek çok halk kitlesini dahil ederek işte çeşitli e, kitleleri etiketleyerek işte beyaz Türkler diyerek veya işte hayvan hakları savunucularını işte bir avuç deli kadın diyerek etiketleyerek daha da kriminalize ediyor.